Bir takım ilçeler, illerde kazanabilmek için e, ittifak yapmak istiyor. Ya yanına bir e, oy e, potansiyeli, oy desteği almak istiyor. Bunu almadan e, belki Ankara'da kazanabilir ama İstanbul zor, işte Mersin zor, Adana zor. Buralar zor gözüküyor. E, o anlamda e, kendince haklı bir girişimi, e, isteği var. E, tam Meral Hanım da kızı verme noktasına gelmiş yani. Çok istediler biliyorsunuz. Cumhuriyet Halk Partisi. E, kız tarafından kızı çok istedi ama <laughs> çok nazlandı diyelim ama e, İYİ Parti'nin içinde bulunduğu durum e, yani ilinden ilçesine, mahallesine kadar İYİ Partilileri e, üzen, yoran, morallerini bozan bir durum var. Partide istifalar. Çok enteresan arkadaşlar istifa etmiş partiden. Yani bu, bu tartışmaların içinde, bu spekülasyonların içinde olmak istemiyorum diyerek istifa eden, partiden istifa eden arkadaşlarla karşılaştım.
Hı hı.
Ee, partinin, yani İYİ Parti'nin bir toparlanmaya ihtiyacı var. Ee, bu İYİ Parti'ye böyle bir işbirliği yaparlarsa can simidi olur. Bunu Meral Hanım da görmüş olmalı ki, evet bizim daha önce alınmış kararımız var deyip kesmedi. Yani Meral Hanım biliyorsunuz e, hemen kesebilen, tavır koyabilen bir insan. E, yani e,
Can simidi meselesini hem C H P hem İYİ Parti için mi söylüyorsunuz? İki taraflı mı?
yok, İYİ Parti, İYİ Parti için söylüyorum.
Hmm.
E, C H P e, yerel seçimlerden sonra can simidine ihtiyaç duyacak benim kanaatimce.
Hmm.
Yani başarısız olurlarsa, İstanbul'u falan kaybederlerse, evet.
Tabii başı, büyük bir test olacak, evet.
Şimdi mesela e, AK Parti'nin e, Mersin'i, Adana'yı, Manisa'yı falan e, şeye bırak, M H P'ye bırakacağı konuşuluyor.
Hı hı.
Eğer öyle olursa M H P hem Adana'yı hem Mersin'i geri alır.
Diyorsunuz. M H P'yi birazdan konuşacağız.
Evet. Yani geri alır. O zaman ne olur?
Alın. Hı.
Ee, İstanbul'u da kazanamazlarsa e, üç tane büyük şehri kaybetmiş olurlar.
Hı hı.
E, o, o, o C H P, C H P için sıkıntı olur.
O da bir sıkıntı. Evet.
Şimdi şöyle, sadece e, G İ K yok. E, yani Meral Hanım sadece G İ K'i e, toplamıyor. E, yarın e, İstanbul ilçe başkanlarını, il başkanını Ankara'ya çağırdı. İlçe başkanları, il başkanı yarın Ankara'ya gidiyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Toplantı yapacaklar. Şimdi buradan ne karar çıkar? Toplantıları Meral Hanım açar. İşte biz tek başımıza seçimlere gireceğiz derse, e, hani hapşırınca saatlerce alkışlayan, dakikalarca alkışlayan Hazur'un biz tek başımıza e, seçimlere girelim derler.
Hı hı.
Ama Meral Hanım tek başımıza seçimlere gireceğiz mesajı vermezse, e, mesela İstanbul'daki ilçe başkanlarının büyük çoğunluğu e, işbirliğiyle seçimlere girelim diyor.
Hı hı.
Ve mesela beklenti şu. Yani C H P'den beklenti de şu. Ben o, o, o noktada İYİ Parti'ye hak veriyorum.
Hı hı.
Neticede İYİ Parti'nin oyu yüzde on, C H P'nin oyu yüzde otuz diyelim değil mi? Üçte bir.
Yüzde on değil ya, yüzde beş.
Abi dinlemeden hemen konuşuyorsun İsmail abi ya. Bir oran veriyorum yani. Üçte biri kadar oyu var yani. O halde nedir? Belediyelerin üçte birini, üçte birini İYİ Parti'ye bırakmaları lazım. Bir de kesin kazanacak ilçelerden bırakmaları lazım ki anlamlı, makul bir iş, işbirliği olsun İYİ Parti açısından. Şişli'yi mesela, Şişli'yi bırakın.
Bakırköy'ü bırakın.
Ataşehir istiyor mesela şey. Değil mi? Her şimdi benim edindiğim kulislerden İYİ Parti diyor ki bize her bölgede, İstanbul'un her bölgesinde birer tane çok güçlü olunan, kesin kazanılan ilçeden bırakacaksınız.
Tabii.
Ataşehir'i, Şişli'yi, Küçükçekmece olabilir, Büyükçekmece olabilir, Bakırköy olabilir. Bırakacaksınız diyor birer tane. Ondan sonra
Küçükçekmece Nihat Çebi ile devam ederse zor kazanır zaten.
e, mesela Şişli'de e, ilçe başkanı var, e, Ahmet Ünal. Çok iyi yetişmiş e, bir iş adamı aynı zamanda. E, Şişli'de başarılı işler de yapabilir ve e, background'una göre sadece İYİ Parti e, belediyesi olmaz. C H P'li arkadaşlar da çok rahat orada kendilerini ifade edebilirler.
Altını çizerek söylemek için her bölgeden mi bir ilçe dediniz?
Evet, yani bir her bölgeden, üç bölgeden mesela Şişli gibi, işte Ataşehir gibi e, ke, ke, kesin kazanılacak Bakırköy gibi
Üç bölge var. Bakırköy gibi.
Bunu şu an istiyor mu İYİ Parti?
istiyorlar. Evet, şeyi de istiyor
Duyduğunuz kulisler bunlar.
En azından seslendiriyorlar.
yani.
Evet.
Yani teşkilatları teşkil evet.
Yani bu sizin görüşünüz değil, içeride de böyle bir talep var.
Yani divanda G İ K'te değil ama teşkilatta böyle talepler var tabii.
Yani ilçeler ilçeler bunu istiyor.
Olabilir.
Muhtemelen yarın e, toplantıda da bunu ifade ederler. Bu hak, hak mıdır bu? Bu haktır.
Haktır.
Niye?
Haktır.
E, siz bizden ve, ve şikayet ettikleri C H P diyor ki ya biz diyor bizden bir şey istemeyin diyor. İşte size verdiğimiz e, şeylerle idare edin. Meclis üyelikleriyle idare edin ve bizi destekleyin. Siyasette böyle bir işbirliği olmaz.
Öyle diyorlar mı bilmiyoruz tabii. Yani
Niye?
Bu,
Meral Hanım
Özgür Özel oraya kadar gittiğine göre bir işbirliği yapıyor olabilir.
bunu bunu böyle görüyorlar. Bunu bunu İYİ Parti'deki teşkilat, ya İYİ Parti ilçelerinde bulunan arkadaşlar, ilinde bulunan arkadaşlar C H P'nin tavrını böyle değerlendiriyorlar.
Meral Hanım kürsüye çıkıp
O zaman mesela H D P'le de e, C H P bir işbirliği yaptığında e, ona da karışmaması gerekiyor İYİ Parti'nin eğer bunları da talep ediyorsa, değil mi mantıken?
ister. Evet, ona da vermesi lazım. Evet. O zaman da ortak olacak.
Yani H D P ile işbirliği yapıyorsanız, H D P ile işbirliği yapıyorsanız, bunda bunda bir
Çünkü ona da gidecekler.
C H P yapıyor.
beis görmüyorsanız, bunda bir beis görmüyorsanız elbette e, o H D P'li birisinin adaylığını bir, bir ilçede, bir ilde Kabul edeceksiniz.
İYİ Parti değil mi kabul ediyor?
Yok, İYİ Parti için, C H P için diyorum. İYİ Parti'nin H D P'le işbirliği yapma gibi bir şey yok. C H P, H D
Yok hani
C H P ile yapıyorsa H
P'le işbirliği...
C H P, bir saniye İsmail Bey, bir saniye.
D P ile de yapmış olacak.
Yani C H P'nin H D P'le işbirliğine de İYİ Parti'nin o zaman bir ses çıkarmaması, buna da karışmaması
Müsaade ederseniz İYİ Parti,
O zaman kısa bir
gerekiyor.
İYİ Parti, İYİ Parti öyle bir şeyi kabul etmez.
kulis vereyim mi?